Biz bu köpeklerden şikayetçiyiz. Adım İstiklal, soyadım Emzikli. on dokuz Mayıs gecesi Aksaray Belisırma köyünde yaşanan köpek vurma olayıyla ilgili bir açıklamada bulunmak istiyorum. O gün ben başka yerde misafirlikteydim. Saat sekiz sekiz buçuk civarı evin önüne geldiğimde Yunus Emzikli'nin sesini, yani bağırtısını duydum. Ardından bir el ateş sesini duydum. O sırada Ramazan Aslan'ın da evi ahırımızın dibinde olduğu için dışarıya çıkmışlar ve iki tane hayvanın abimin ahırının içine atladığını görmüşler. O sırada bizimkiler de canavar zannedip arkasından bir el ateş atmışlar. O sırada arkasından düşerek köy meydanına doğru kovalamışlar. Onlar da köpek olduğunu öğrenmişler. Ben de olay mahallindeydim. Arkasından kovalayarak caminin önüne doğru kovaladım. O sırada benim üstüme doğru koştular ısırmak için. Ben de taş atıp kovaladım. O sırada Ramazan Aslan'la Yunus Emzik de arkadan geliyorlardı. Onların üstüne doğru koşmuşlar kapmak için. Onlar da kendilerini korumak amacıyla ateş etmişler. Bu sırada biz köpekleri vurduktan sonra olay yerine jandarma geldi. Ve köpeklerin Fedai Görür'ün olduğunu öğrendik. O sırada biz ahıra gittik, baktığımızda abimin tanasını ısırmışlar ve yaralamışlar. O eliyle zaten Fedai Görür'ün köpekleri olduğunu bilsek vurmazdık, öldürmezdik. Kendine iletirdik, söylettirirdik. Bu olaydan bir hafta önce de biz bu köpeklerin kimin olduğunu bilmezken bir hafta önce bu beş kuzumuz ve iki tane keçimizi yaralayıp öldürmüşlerdir. Boğazlarından ıstırıp ıstırıp bırakmışlardır ve bir tanesini yerken yengem sabah ah görmüştür. Yani dokuz on civarında görmüştür. O sırada biz tabi jandarma, kaymakam, muhtar hepsine haber ettik. Ama üç gün içinde hiç kimse gelmedi. Ne kaymakam haber gönderdi, ne jandarma. Hiç kimse ilgilenmedi bu konuyla ilgili. Biz de kimin olduğunu sonradan işte bu Fedai Görür'ün köpekleri olduğunu öğrendik. O sırada biz de bunlardan şikayetçi olduk. Yani biz bu olayla ilgili hiçbir şeyimiz yok. Günahımız, suçumuz yok. Biz zaten sahipli olsak bilmezdik. Açıklamasının, Fedai Görür'ün açıklamasında bulunduğu gibi altı ay önce köpeğimi vurdular diye açıklamada bulunmuş. altı ay önce köpeğe madem öyle demek ki birinin malına zarar verdi ki biri de altı ay önce köpeğini vurdu. Bu olayla ilgili ben köyden yirmi otuz kişiyi şahit yazdırabilirim. Bu köyden köpeklerden herkes rahatsız. Benim yengemin kardeşini bile önünü kestiler. Fedai Görür kendisi geldi, köpeğini aldı götürdü muhtarın arabasıyla beraber. Yani o zaman bu köpeğe sahip çıkmıyorlar da bizim değil diyorlar da niye şimdi köpeğin pasaportlu sahip çıkıyorlar? Bizim kendi, biz kendimiz davarcıyız. dört beş tane benim kapımda köpeğim var. Hepsi bağlı halde. Yani biz köpeğe vurmazız. Hiçbir cana biz durduğu yerde kıymayız. Hiç kimse de kimsenin köpeğini durduğu yerde zarar vermez, öldürmez. Bu olayla ilgili yani bizim hiçbir suçumuz, günahımız yoktur. Yani Olayla ilgili açıklamalar bunlardır. Bunların daha ötesi yoktur. Kimse kimsenin köpeğine zarar vermez. Köpeğim yemez, ıstırmaz, onu yapmaz, bunu yapmaz diye hiçbir şey yoktur. Hiç kimsenin köpeği sahibinin yanında hiç kimseye bir şey yapmaz. Ama köyün içine indiklerinden bu köpekler yanlarına dişisi olduğu için her yere saldırdılar. Biz bu köpeklerden şikayetçiyiz. Ben davamın arkasından sonuna kadar şikayetçiyim. Kuzularımın, çocuğumun hepsinin arkasından şikayetçiyiz. Bu köpekler de daha önce, bir ay önce de bu olay, biz köpeklerin kimin olduğunu bilmezken bu köpekler benim abimin, Habib Emzikli'nin kızını kapmışlardır. Ama biz köpekler kimin olduğu için, sokak köpeği olduğu için hiçbir şey yapamadık. Hastanede de kayıtlarımız vardır ve bu yüzden de Fedai Görür'den şikayetçi olacağız. Yani bizim kimseyle bir kin beslediğimiz yok. Herkes kendi işinde, gücünde. Biz kimsenin ne ekmeğindeyiz, ne gözündeyiz, hiçbir şeyinde değiliz. Bizim kimseyle işimiz olmaz.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.